İyi günler efendim. Bugün 7 Ekim Salı. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Uluslararası basında, uluslararası politika gündeminde neler ön plana çıkıyor? Bugün de size bunlar üzerinde kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Bunlardan birincisi Netanyahu'nun açıklaması. Dedi ki biz Lübnan'da Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ı, arkasından onun yerine gelecek olanı, yani isim vermedi ama Haşim Safiyuddin'i ve onun yerine geleni de, onu da belirtmedi. Tasfiye ettik dedi. Şimdi bu aynı zamanda Lübnan halkına, Hizbullah'a karşı, yani Hristiyan olsun, Müslüman olsun, Sünni olsun, Şii olsun, Dürzi olsun, bunlara hitap ederek Hizbullah'ı terk edin yoksa Gazze'yi görüyorsunuz, burası Gazze gibi olacak demeye getirdi. Daha doğrusu bunu çok net bir şekilde söyledi. Tabii bu da savaşın bir boyutu. Öte yandan Hizbullah da hem özellikle Hayfa'ya roket saldırılarını yoğunlaştırmış durumda. Öbür taraftan da İsrail'le genişleyen bu İsrail saldırılarıyla da işgaliyle de böyle yoğun çarpışmaların haberlerinin geldiği çatışmalar içinde aslında bunları da görüyoruz. Artık kimse ne Gazze'deki ateşkesten ne Lübnan'da ateşkesten pek bahsetmiyor. Bahsetseler de anlamı yok. Mesela Macron, işte 88 Fransızca konuşan ülke Lübnan'da böyle bir ateşkes için çağrıda bulunuyor dese de bunların pek bir havada kalan sözler olarak görüyoruz. Yine biz İsrail'e silah ambargosunu daha telaffuz ederken buradan da Macron'un çark ettiğini görüyoruz. O yüzden yani söylenen sözler bile artık eskisi kadar bir anlam taşımamaya başladı. Buna karşılık Yemen'deki Husiler Netanyahu'yu artık meşru hedef olarak gördüklerini ilan ettiler. Bunlar da tırmanma. Bir başka husus Gazze'den bahsederken Hamas'tan, o da Halit Meşal'in açıklamaları. Dedi ki böyle Filistinliler, Hamas zaman zaman ağır kayıplara da uğrayabilirler. İşte bazı askeri kabiliyetlerini, imkanlarını da kaybedebilirler ama biz işte yeniden böyle anka kuşu gibi küllerimizden doğarız türünde bir açıklama yaptı. Halit Meşal çok uzun yıllar Hamas'ın liderliğini yapmıştı. Şimdi de Hamas'ın en önemli isimlerinden birisi.
ve diplomatik yüzü Hamas'ın denilebilir. O yüzden açıklamaları önem taşıyor. Tabii bunun anlamı ne? Yani biz burada durmuyoruz, pes etmiyoruz, devam ediyoruz. Öte yandan bu Yahya Sinvar'ın akıbeti, yani şimdiki Hamas liderinin akıbeti hakkındaki soru işaretleri biraz aydınlanmış görünüyor. Yahya Sinvar'ın yaşadığı ve hatta ama pek elektronik araç gereç kullanmadığı anlaşılıyor. Yani İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarında da yeni tahliye emirlerinde de bir yoğunluk var. Bu işin bir kısmı. Bir başka önemli gelişme İngiltere'de iç istihbarattan sorumlu direktörün yaptığı açıklamalar. O dedi ki işte Ukrayna'daki savaş başladığından bu yana Avrupa çapında 750 Rus diplomatı, ki büyük çoğunluğu da casustu, bunları sınır dışı ettik. Ama böyle Rusya'dan, İran'dan ve Çin'den özellikle böyle devlet destekli bir takım bunun içinde kundaklama faaliyetleri, işte patlayıcılar, ateşli silahlar dahil böyle komplolar var. Bunların işte bir kısmını biz boşa çıkardık ama muazzam bir böyle onun ifadesiyle cehennem gibi bir işimiz var dedi. Bunlarla uğraşıyoruz dedi ve asıl Rusya'nın gerisinde olduğu ve sürekli bir temelde hatta Rus askeri istihbaratının gerisinde olduğu, arkasında olduğu, desteklediği ve İngiliz sokaklarını karıştırmak isteyen, sürekli olarak karıştırmak isteyen faaliyetler bulunduğunu söyledi. Ama şöyle bir oran da verdi. Dedi ki bize yönelen tehdit dedi, İngiltere'ye yönelen tehdit dedi, %75 oranında bu aşırılıkçı İslamcılardan, İslami aşırılıkçılardan kaynaklanıyor. Bunun %25'i de aşırı sağdan gelen tehditler. Tabii bunların içinde DAEŞ'in de yeniden hortladığına dair, bunların da yeniden yani hem Suriye'de hem de Irak'ta tasfiye edildikten sonra büyük ölçüde ama şimdi yeniden hortlamaya başladığını söyledi. Böyle bir dönemden söz ediyor ve açıkça tabii Rusya'nın, İran'ın ve Çin'in bu noktada hedef gösterilmesi de ilginç bir boyut. Ve yine çeşitli Avrupa ülkelerinde de Özellikle kuzey ülkelerinde böyle işte İsveç'te, Danimarka'da, Norveç'te bir takım terör faaliyetleri olduğuna olacağına dair işte biliyorsunuz bir İsrail Büyükelçinin yakınlarında patlama sesleri duyulmuştu. Bazı yerlerde de gene buna benzer sorunlar olduğu anlaşılıyor. Buralarda da hatta Norveç'te böyle tehdit düzeyi biraz daha yukarıya çıkartıldı. Diğer yerlerde de böyle gelişmeler var. Bunun dışında belki bunu en baştan söylemeliydim ama yine de söylemeden geçmeyeyim. Çin'in tepkileri filan çok cılızdı. Bir ara Filistinlileri bir araya getirmişti. Ama bu son dönemdeki sıkıntılı durum üzerine öyle çok fazla sesi çıkmıyordu Çin'in. Ama bu defa böyle 3 adımdan oluşan bir plandan söz etmeye başladı Çin. Buna göre işte önce Gazze'de bir ateşkes sağlansın, ikinci adımda savaş dursun, üçüncü adımda insani yardımlar olsun diye. Yani bu dönemde Çin de böyle bir plan ortaya atarak gündeme girmiş bulunuyor Orta Doğu bağlamında. İran'ın tabii diplomatik çabalarında bir yoğunlaşma görüyoruz. Körfez ülkeleri nezdinde de. Körfez ülkelerinin bu İran-İsrail anlaşmazlığında taraf tutmayacaklarına, tarafsız kalacaklarına dair gelişmeler görüyoruz. Keza İran'ın çok sert, yani İsrail eğer bir saldırıda bulunursa buna çok güçlü karşılık vereceğine dair açıklamaları var. Bir ihtimal işte yarın İsrail böyle bir saldırıda bulunabilir diye bir beklenti var. Bu da İsrail Savunma Bakanı'nın Amerika'ya gitmesi bağlamında söyleniyor. Hani acaba o gittiğinde böyle artık planlar son şeklini alır mı gibi düşünceler de var efendim. Bir başka husus Hindistan'da, Keşmir bölgesinde biliyorsunuz Hindistan'da popülist Modi hükümeti Keşmir'in otonomisini ortadan kaldırma konusunda hareket ediyordu. Orada buna karşı çıkan parti seçimlerde başarılı oldu. Onun için bir yeniden Keşmir konusu da uluslararası gündeme oturdu diyebiliriz. Bugünlük de burada duruyorum. Bir dahaki videoda başka konu veya konularla bir araya gelmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum efendim.